Ukrayna dediniz, Belarus dediniz, Rusya demediniz ama. <laughs>
Biz Türkler Rusları seviyoruz.
Ya. <laughs> Ben Türk değilim, yabancıyım.
Rus.
Evet. <laughs> Ben soruyu soramadım.
Tamam.
Bu arada ben mısır çok severim ama fiyatları artmış artık. <laughs>
Yani bir Rus geldi mi muhakkak mısır ve kestane almadan gitmiyor. Özellikle mısırı çok seviyor.
Rusya bildiğim dost.
Evet.
Dostumuz. Ben Rusya'ya gittiğim için daha önce gittim Rusya'ya.
Öyle mi? En baştan söyleseydiniz.
Rusya.
Siz kardeş misiniz yoksa?
Yok.
Değilsiniz.
Benziyor mu?
<laughs> Ama Rus, ben mi Türk?
Benzemiyorsunuz da.
Beni çekersiniz, ben de sergide olacak mıyım?
Tabii ki.
Hayır ama herkes bunu duydu, artık koymanız lazım. <laughs>
Tamam koyarız, ayıp ediyorsun ya.
Neden? Denize düşerse nasıl çıkar?
Yüzerek.
Bilemedin, ıslak çıkar.
Ya, ya. Merhabalar, benim adım Ksenia Mayakova. Türkçe konuşan bir Rusum. Gördüğünüz gibi şu an Rusya'da değilim, Türkiye'ye geldim. İstanbul'u hep beraber gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Eminönü tarafına bindik ve buradaki insanlarla sokak röportajımıza başlayacağız. Birkaç soru soracağım herkese ama ilk sorumuz nedir? Acaba buradaki insanlar benim yabancı olup olmadığımı tahmin edebilecekler mi? Bir de hangi ülkeden geldiğimi onlara soralım. Ben Türk değilim bu arada. Sizinle Türkçe konuşuyoruz ama yabancıyım.
Evet.
Nereden geliyor olabilirim sizce?
Yabancısın. Yani burası genellikle yabancıların uğradığı işlek bir mekan olduğu için çoğu müşterilerimizin az çok tahmin ediyoruz konuşma aksanından. Sizinkisi biraz daha böyle Rusya, Ukrayna tarafına benziyor.
Evet, Rusum.
Nerelisiniz?
Ben evet %100 Rusum.
Hoş geldiniz.
Sence nerelidir?
Sence nerededir? Bosna Hersek. Çekoslovakya. Söyle bakayım, Çekoslovakya'da sokaklarımızdan mısınız? Söyle bakayım.
Çekoslovakya'ya alıştırın sanırsınız ya. <laughs> Ben bir yabancıyım, Türk değilim. Hatta gözlüğümü çıkarayım. Sizce nereden geliyor olabilirim?
Ankara olabilir.
Yok, Türk değilim ben.
Sen çünkü çok Türkiye benziyorsun. Şiven yok. Aynı Türkçe konuşuyorsun.
Ankaralılar gibi konuşuyorum ama.
<laughs> Ankara şivesini de biliyorsun.
<laughs>
Sen Türksün bence.
Hayır, gerçekten Türk değilim. Kimliğim bile yok. Yabancıyım, pasaportum var. Ben aslında sizin benim nereden geldiğimi tahmin etmenizi rica edeceğim. Gözlüğümü bile çıkardım.
Rusya.
Evet. <laughs> Çok kolay oldu.
Peki sıcak soğuk yapacağız. Yapalım mı?
Yapalım.
Daha ama
Evet. <laughs> Çok sıcak oldu.
<laughs> çok sıcak oldu. Ukrayna.
Yani aşırı sıcak oldu şu an.
<laughs> Öyle mi?
Yok ama tam orası değil.
Tam orası değil. Moldova.
Biraz daha yukarılar.
Yani yukarı birazcık yok.
Tallinn falan.
Daha da şey geçelim doğuya.
Doğuya.
Ama o kadar da değil yani.
<laughs> Doğuya.
Ama çok yaklaştınız, böyle tık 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 diye geliyorsunuz.
Biraz daha doğuya gidersek İsveç,
Yok, inelim ya da tekrar doğuya birazcık daha şey yapalım.
Danimarka, Hollanda, Almanya.
Hayır. <laughs> Hayır, dünya bitmedi ama.
Bitti.
Tamam. Dünyanın en büyük ülkesi nedir?
Dünyanın en büyük ülkesi Türkiye.
<laughs> Hayır, Türkiye de çok büyük bir ülke ama yani toprak ölçüsü olarak soruyorum.
Toprak ölçüsü olarak Brezilya, Avustralya,
Hayır. Hayır. Gerçekten yani.
Rusya be işte.
<laughs> Evet, Rusya, ondan sonra Kanada, ondan sonra Amerika geçiyor.
<laughs> Sonra senin ülke mi?
Kalanları bilmiyorum. Yok yok, Rusya, Kanada, Amerika. Öyle. Gerçekten yani coğrafya derslerine giriyordum ben.
Tamam, doğru söylüyorsun sen. O fikrim ben. <laughs> Alırlar alırlar, rahat ol. Ben sana atacağım bunları.
Bir de mesela burayı çekiyormuş gibi.
Valla biz burada 3-5 kelime biliyoruz. Buyurun, пожалуйста, девушка, хорошо, каштан, кукуруз.
<laughs> Kaç tane kokuyoruz? Bu çok iyi oldu.
Очень красиво, можно falan filan. Başka
Ben size bir şey daha öğreteyim. Вкусная, вкусная кукуруза.
ya?
Çok lezzetli mısır.
Вкусная кукуруза жареный, варёна.
Вкусная кукуруза. Oo evet ama вкусная sözünü bilmiyormuşsunuz.
Вкуснa'yı biliyorum da.
Ha, öyle mi? İşte bundan sonra вкусная кукуруза.
Вкусно, хорошо, сладкий. Сладкий tatlı demek.
Evet.
Başka? Очень красиво, çok güzelsiniz demek.
Evet.
Ha bir de şey biliyorum. Мама молодая, дочка золотая, дочка глаза очень красиво.
<laughs> O tam tekerleme gibi olmuş. Peki Rus halkı seviyor mu mısır?
Tabii canım, aşırı derecede.
Yiyorlar mı? Yiyorlar değil mi?
Yani bir Rus geldi mi muhakkak mısır ve kestane almadan gitmiyor. Özellikle mısırı çok seviyor. Можно кукуруза, можно соль.
Aha.
İstiyorlar bol bol.
<laughs> Türkçe konuşuyoruz ama ben Türk değilim. Gözlüğümü de çıkarayım. Siz beni daha iyi görün diye.
Çok güzelsiniz bu arada.
<laughs> Teşekkür ederim. Nereden geldiğimi tahmin edebilir misiniz? Bu arada soracağım en zor soru oldu. Daha da zor bir soru olamaz.
Türkçen biraz ağır, aksanı var biraz.
Aksan var. Tamam.
Nereden geldin?
Üç tahmin alalım sizden.
Bulgaristan,
Değil. Ama bir yakın.
Bosna,
Bosna'da değil. Güney Kore mi?
İngiltere diyor.
<laughs> Yok. <laughs> Ben Rus'um. Yabancı olduğum için bana biraz ekstra puan verebilirsiniz.
Ama ben de yabancıyım ama.
Ama siz Türkçe konuşuyorsunuz şu an.
Türkçe değil, ben İngilizce de konuşuyorum. Tamam mı? İngilizce de konuşuyorum.
Tamam, İngilizce konuşabiliriz ama ben İngilizce size aynı sorular sorsam cevap verir misiniz?
Tamam. Yok vermem. Söyle bakalım.
Tamam şöyle.
Sor. 56 kaldı.
Where are you from? What do you think?
Yok söyle. Ne?
<laughs>
Nereye? Söyle bakayım.
Nereliyim?
Evet.
Nereli?
Şaka bir yana ya Bosna Hersek dedim değil dedin. Moldova değilsin. Alman hiç değilsin.
Yok.
Sen İtalyan.
Almanca değilim.
İtalyan.
İtalyan yok, İtalyan da değilim.
O zaman söyle beni ne
Konuşamadım.
Çok İtalya çok uzak abi.
O kadar da değil, uçakla 2 saat.
Çıkarttım uçak da 2 saat. Uçak ama uçağım yok. Acun uçağı var. Evet söyle. Nerelisin?
Ay tamam, son 3 ipucunuz da yok, ipucu vermeyeyim. Son 3 ülke daha söyleyin, ondan sonra ben şey yaparım.
Hollanda 1. Estonya 2. Arjantin 4.
<laughs> Arjantin'de ilk defa çıktı.
3'e atladım. Evet söyle.
Evet. Ama işte Estonya dediniz, Bulgaristan, Çekoslovakya dediniz. İpucu olarak oraları kullanabilirsiniz.
Litvanya.
Yok. Ama yine de yakın, birazcık daha doğuya.
Malta.
Yok, Malta değil, Malta aşağıda kaldı.
Litvanya. Ay, aşağıda kaldı.
Tamam, şöyle büyük bir ipucu vereyim.
Hı.
Direkt bilelim artık. Kremlin diyeyim. Neresi?
Rusya. Peki.
Bingo, bildiniz.
Söyle bilmedim.
Nasıl anladınız peki? Çünkü Türkler bana Ruslara teşekkür ederim, Ruslara benzemediğimi söylüyorlar.
Güzelliğinizde ben
İşte Ruslar sarışın diyorlar ama siz onlara benzemiyorsunuz diyorlar.
evet, benziyorsun ya. Güzel oluruz.
Öyle mi? Tamam, bunu evet, iltifat olarak kabul ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah gerçek.
Ben Türk değilim, yabancıyım.
Rus.
Evet. <laughs> Daha sonra soramadım. Nasıl Rus olduğumu anladınız?
Belli gözlerden falan.
Ama zor biliyorsunuz ki gözlerimi. Gerçekten yeşil değil ama. Ela. Teşekkür ederim. <laughs> Evet, yani siz zaten işinizden dolayı insanlara da ve milletlerini çıkarabiliyorsunuz. Merhabalar. Gözlüğümü çıkarayım. Sizce ben nereli olabilirim? Tahminlerinizi alayım.
Ben Ukrayna diyorum.
Yani yakın ona ama tam değil. Tamam.
Ukrayna olabilir.
Başka ne olabilir?
Yani Belarus olabilir.
Belarus olabilir. Evet, yani şu iki ülke saydınız. Başka ne kaldı?
Yani gözlerinizden onu şey yaptım. Çok güzel gözler.
<laughs> Teşekkür ederim. Sizce siz?
Güzelliğine ben de katılıyorum ama ülke hiçbir şey belirtemeyeceğim. Sanki ben Türk müsünüz de kamera şakası yapıyor musunuz gibi geldi.
Hayır ama bazı Türkler,
Konuşmada var bir farklılık. Bakın görünümde ben.
ama evet benim Türk arkadaşlarım da şey diyor, herhalde uzun bir süre yurt dışında kalmışsın, yani aslında Türksün, yani o yüzden birazcık bozukluk var. Hayır, yabancıyım ben.
Yani evet, ben onu hissettim.
Ama siz çok yaklaşmıştınız, yani ipucu da verdim, yani Ukrayna dediniz, Belarus dediniz, Rusya demediniz ama. <laughs> Ben Rusum, %100 Rusum. Türkçeyi de Rusya'da öğrenmiş oldum. İyi yolculuklar diliyorum size.
Nerede kullanacaksınız bu kaydı?
Benim kendi YouTube kanalım var. Ksenia Mayakova diye. Orada böyle ben işte zaten Rusya ve Türkiye ile ilgili içerikler üretiyorum. Ama daha çok işte böyle kültür açısından. Aynı şekilde Rusya'da da sokaklara çıkıp Türkleri ve Türkiye'yi soruyorum. Çünkü ben şunu anladım. Yani Türkiye'ye çok fazla Rus geliyor biliyorsunuz işte pandemiden önce. Herkes tatile geliyor. Ama açıkçası insanlar yani bilmiyor yani o ülkeyi o kadar. Çünkü insanların çoğu yani otellerinden de çıkmıyor. O yüzden ben böyle kendi çapımda yani Türklere Ruslara, Ruslara Türklere tanıtmaya çalışıyorum. Zaten çıkıyor direkt.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler.
Peki Rusya hakkında ne biliyorsunuz? Var mı bir bilginiz?
Güçlü bir ülke. Yani Putin'i biliyoruz. <laughs> İşte o kadar yani. Bize doğalgaz veriyor. Allah razı olsun. <laughs> Yani başka da aklıma gelen bir şey yok şu an.
Teşekkürler. Tamam. Peki yani sizin ilk aklınıza neler geliyor Rusya ile ilgili?
Rusya deyince öncelikle kadınları geliyor tabii. <laughs> Şaka bir yana Rusya tabii dünyada önemli rol alan bir ülke. Yani dünya siyasetini de belirleyen bir ülke. Herkesin tanıdığını bildiği bir ülke sonuçta.
De bir şey gelmiyor. Aynen. Biz birkaç gündür yollardayız.
Evet.
Yoğun bir tempo içindeydik.
Biz de sizi yakaladık, değil mi?
Şu anda <laughs> gördüğümden başka hiçbir şey yapamıyorum.
Aha. <laughs>
İfade edemiyorum. Biraz ondan da.
Ya olsun, evet, sıkıntı yok. Rusya ile ilgili ne biliyorsunuz peki?
Güzel kızları var.
Teşekkürler. Başka?
Sıcakkanlı.
Sıcakkanlılar. Aslında normalde soğukkanlı olduklarını söylüyorlar. Teşekkür ederim. Başka? Kültürle ilgili ne bileyim.
Vodkayı seviyorlar.
Siz de seviyorsunuzdur. Ben de görüyorum <laughs> ama.
Ben de vodka yok.
Rus kültürü hakkında bir bilginiz var mı ya da Rusya olarak yani genel olarak?
Yani genel olarak soğuk bir ülke olduğunu biliyorum Rusya'nın.
Ama insanları?
İnsanları sıcakkanlı. Özellikle bayanları çok sıcakkanlı. Pek kırıcı olmuyorlar mesela bizim ülkemizdekiler biraz daha kırıcı.
Hı hı.
Rus halkından şu ana kadar herhangi bir kötülük duymadım. Kötü bir laf duymadım.
Rusya hakkında bildiğiniz bir şey var mı?
Rusya bildiğim dost.
Evet. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Dostumuz. Onunla işbirliğimiz çok. Yani oranın halkınla bizim halkın yöresel şeyleri aynı. Tatları aynı.
Hı hı. Evet.
Ne diyeyim, o dostumuz yani. Seviyoruz onları. Rusları seviyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İşbirliğimiz güzel.
Oroşa, kokorasmi, oçele, Horaça, Oroşa bak Rusça da biliyorum.
O ne? Yok, ben anlamadım.
Oroşa ne demek?
Ben bir Rus olarak anlamadım.
Oroşa ne demek?
Хорошо, evet.
Oroşa, tamam çak o zaman.
Peki, tamam demek.
Davay davay.
Huhu!
Ya.
Niye beni kandırıyorsunuz ama ya? Olmaz öyle.
Ben Rus mutfağında çalıştım. Piroşki, pilmeni, borçlu, Beef Stroganoff.
Öyle mi? Nerede çalışıyorsunuz? Burada mı?
Rus lokantası.
Öyle mi? Burada var mı bir yerler?
Rejans var. Rejans vardı, kapandı.
Peki Rus mutfağı biliniyor mu yani? Yeniliyor mu burada?
Yani Türkiye'de çok sevilmiyor. Borç çorbası mesela pancar çorbasına benzer, daha koyu kıvamlıdır, daha kırmızıdır, kimse yemez. Normalde çok lezzetli. Üzerine simental konur, simental'i bilirse. Bir de ekmeği vardır, havyar ekmeğiyle servis yapılır.
Hmm.
Bak neler biliyorum.
Peki evde Rus mutfağından bir şeyler yapıyor musunuz?
Yok, hanıma bir kere piroşki denedik, yaptık ama istediğimiz kıvamda olmadı.
Beğenmemiş mi? <laughs> Siz güzel yapamamışsınız.
Güzel olmadı.
Doğru. <laughs>
Sana bir soru o zaman. Sen Türktün değil mi?
Evet.
Hazır mısın?
Hazır.
İstanbul'un en küçük semti.
Küçükçekmece.
Bilemedim. Bebek, bebekler küçük.
Ya bebek diyecektim ama başka bir mantık yok.
Hadi kendinize iyi bakın.
<laughs> Peki Rus kültürüyle ilgili bir şeyler, bir bilginiz var mı? Yani mesela dünyaca bilinen Rusları bilir misiniz?
Dünyaca bilinen Rusları bilmiyorum ama kültürüyle ilgili çok sevdiğim bir kültürü var. Rus ruleti.
Hı.
Evet, o çok güzel yani ona bayılıyorum.
Tamam. Siz?
Vallahi yani o konuda pek hani şeyim yok. Yani araştırmadım ama dediğim gibi Rus yazarlar tabii önemli.
Rus yazarları peki?
Evet.
Rus yazarlar var.
Yazarları var.
İşte ipucular vermeye çalışıyorum, evet.
Aynen aynen.
Yani bildiğim kadarıyla mesela Dostoyevski Türkiye'de çok seviliyor yani.
Aynen doğru. Rus yazarlar var. Aynen kesinlikle.
Gerçekten bir numara bir yazar.
Doğru.
Rus mutfağı hakkında bir bilginiz var mı?
Rus mutfağı hakkında bilgim yok. Yani açıkçası araştırmadım yani öyle.
Aha. Siz başka bir şey eklemek ister misiniz?
Ama vodkası gerçekten harika.
Bu tabii mutfağın bir parçası ama değil mi?
Aynen.
<laughs> Teşekkürler.
Sıcakkanlılık, dostluk o geliyor.
Evet, bunlar güzel iltifatlar, evet. Çünkü bazıları işte şey diyor, soğuk iklim ama sıcak insanlar, kimi kültür diyor, bir şey diyor.
Yok. Yok.
Siz de burada yani Rus turistleriyle...
Ben Rusya'ya gittiğim için, daha önce gittim Rusya'ya.
Öyle mi? En baştan söyleseydiniz.
Rusya'ya gittim, oranın insanları gördüm.
Neresine? Neresine gitmiştiniz?
Batum'a gittim ben.
Aha, Gürcistan ama evet.
Tiflis, Batum.
Evet, evet.
O taraflara gittim.
Orası Gürcistan ama eski Sovyetler Birliği.
Oralara da gezdik, arkadaşım var.
Sovyetler Birliği.
Evet.
Sovyet Birliği'ydi, evet. Oraya bağlıydı.
<laughs> Nasıl buldunuz orayı?
Oraya bağlı. Çok sıcakkanlı insanlar var.
Gürcü mutfağı da 10 numara değil mi? Çok güzel.
Mesela bir yere gittiğim zaman bir şey ikram ederler, misafirperverler çok.
Hı.
Yani oranın insanları başka.
Ya ben geçen gün şunu anlatacağım. Ekim ayıydı, tam böyle palto giydim, yağmur yağdı, işte şal taktım falan. Yani böyle bayağı saklandım. Adam balkondan tam bağırıyor işte hanımefendi Rus musunuz falan. Nasıl anlıyorsunuz bu işleri? Gerçekten ben anlamıyorum.
Tecrübe değil. Tecrübe.
Tamam işte mesela bir Rus'u yani Avrupalılardan ya da başka birini nasıl ayırtacaksınız?
Göz, her rengi, konuşma olsun.
Tamam, daha da zor bir soru. Bir Rus'u bir Belarus'tan ya da Ukraynalı'dan nasıl şey yaparsınız? Çünkü Slav ırkı çok yakınız birbirimize.
Onu ayırtamıyorum. Olmuyor.
Tamam, peki neden bana Rus dediniz ama başka bir millet değil?
Belli, çünkü belli yüzünden falan.
Tamam. <laughs> Tamam, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Akşam rica ederim.
Ya çok teşekkürler. <laughs> Çok iyi kalplisiniz.
Bunu
Evet, çok teşekkür ederim.
Biz Türkler Rusları seviyoruz.
Ya. <laughs> Teşekkür ederim biz de sizlere. Teşekkür ederim.
Siz ülkemizde kalın.
Hele de ya son zamanlarda bunu duymak gerçekten çok güzel.
<laughs> Aynen aynen.
Teşekkür ederim desteğiniz için.
Rica ederiz.
Spasiba. Teşekkürler.
Size kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet, yeni başladık ve yeni program bizi bekliyor.
Görüşmek üzere. Tamam, çok güzel.
İşte bir videonun sonuna daha geldik. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yoksa yeni videolarımızı kaçıracaksınız. Benim birkaç saat sonra uçuşum var. Türkiye ve İstanbul'a şimdilik paka paka diyorum. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.